Merhabalar, Karantinalararası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. C++ ile programlamaya giriş video serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde string sınıfını, string değişkenlerini ve string sınıfında çok kullanılan fonksiyonları ele alacağız. Terminalimdeyim. Yine C++ derslerinin hepsini bulundurduğum, bakın geçmiş dersleri bulundurduğum klasördeyim. Mkdir ders 3 ile yeni bir klasör oluşturdum ders 3 adında. Ve ders 3 klasörüne gelip kod nokta ile Visual Studio Code'la açtım burayı. Her zaman yapmış olduğumuz gibi make file'ımız ve kaynak kodlarımızın bulunduğu dosyaları eklememiz gerekiyor. Şimdi onları ekliyorum. Artık geliştirme yapmaya hazırız. Ekrana bir şeyler yazabilmek için gerekli olan şeyleri bulunduran iostream kütüphanesini ekliyoruz. Ve arkasından string fonksiyonlarını bulunduran string kütüphanesini ekliyoruz. Kod yazımını bir nebze kolaylaştırması için std isim uzayını kullanıyoruz. Eğer C ile birazcık alakadar olmuşsanız C diliyle, C'de bildiğiniz üzere string diye bir değişken türü yok. Karakter dizileri olarak kullanılıyorlar. Aslında string için bilmemiz gereken başta bu stringler karakter dizileri. Şimdi bir değişken tanımlayalım string. Değişkenimizin türünü verdik ve değişken 1 dedik. Bu şekilde bir string değişken tanımlayabiliyoruz. Şimdi buna değer verelim. Değişken 1 eşittir merhaba olsun. Eğer stringlere değer verirken çift tırnak arasına yazıyoruz bunları. Arkasından da değişken birimizin değerini konsolda görelim. Make dediğim zaman çalıştırdı ve bakın değişken 1'in değerini yazdı. Değişkenlere çok farklı şekillerde değerler atayabiliyoruz. Örneğin şöyle string değişken 2 dünya diyelim. Bu şekilde tanımladığımız zaman kurucu fonksiyonun özelliğini kullanarak string sınıfından aldığımız, include ettiğimiz kurucu fonksiyonun özelliğini kullanarak böyle değer de atayabiliriz. Hemen görelim.
Tekrar terminale geldim ve make dedim. Bakın, görmüş olduğunuz gibi dünya kodumuzda da belirttiğimiz gibi değişkenimize dünya değerini atadı. Farklı bir yolu da var. Hemen string değişken 3 dedim ve eşittir dedim. <clears throat> Ve bunu Selçuk yaptım. Arkasından değişken 4 dedim. Ve dedim ki değişken 4 nokta assign değişken 3. Bu yaptığımız şeyde de değişken 4'e değişken 3'ün değerini atayacak ve ekranda şimdi değişken 4'ümüzü bir görelim. Gördüğünüz gibi değişken 4.assign değişken 3 ile değişken 3'teki değeri değişken 4 değişkenimize atadık. Şimdi çok kullanılan string fonksiyonlarına birazcık değinelim. Stringler başlangıçta dediğim gibi en temelinde karakter dizileridir. Karakter dizisi olduğu için indekslerle erişebiliriz. Yani hemen yeni bir değişken tanımlıyorum. Bunun değeri merhaba dünya olsun. Böyle köşeli parantezler içine yazdığım değer benim indeks numaralarımdır. İndeksler sıfırdan başlar ve siz dilediğiniz kadar boyutu kadar devam edebilir. Ama sıfırdan başlar. Yani bir string değişkeninin ilk elemanını, yani değişken 5 için yorumluyorum. Birinci elemanını, yani m'yi ekrana görebilmemiz için buraya 0 yazmamız gerekiyor. Şöyle kafanızda kodlayabilirsiniz. Eğer birinci elemanını bulmak istiyorsam 0 yazmalıyım. Yani bulmak istediğim elemanın bir eksiğini yazmalıyım. Hemen görelim. Geliyorum ve make diyorum. Gördüğünüz gibi ilk elemanını buraya yazdı. Tabi bunu aynı şekilde şu şekilde de yapabilirdik. Cout değişken 5 nokta at 1. 1 dediğimiz zaman bize dizinin, değişkenin değerindeki ikinci elemanı verecek. Bunu da endline dediğimiz zaman bakın görmüş olduğunuz gibi 0 yazdığımda ilk elemanı, 1 yazdığımda ikinci elemanı verdi. Buraya yazdığınız değer hep bir fazlasındaki elemanı verecek gibi düşünebilirsiniz. Gerçek hayata kıyasla. İndekslerin sıfırdan başlamasından dolayı. Şimdi bir başka string fonksiyonuna bakalım. Bu string fonksiyonu aslında bizim işte döngülerde daha görmedik ama yapıyı göreceğiz yakında. Döngülerde stringlerin içinde gezerken çok fazla kullandığımız bir şey string'in uzunluğunu bulmamızı yarıyor. Şuraya hemen diyorum ki integer değişken 5 uzunluk eşittir değişken 5 nokta length dediğim zaman bana burada değişken 5'in uzunluğunu verecek. Length fonksiyonu şöyle çalışıyor. Geliyor bakın burada 7 harf burada, 5 harf burada var. Totalde 12 harfim var. Length fonksiyonunda boşlukları da sayıyor. Yani boşluğu da bir karakter oluyor. Bu string'in içerisindeki karakterleri sayıyor. Boşluk da bir karakter olduğu için 7 artı 1 artı 5'ten bize 13 yazacak. Şimdi ekrana bakalım. Yazdıralım. Değişken 5 uzunluk diyorum. Ve buraya değişken 5'in uzunluğunu veriyorum. Endline ile de bir sonraki satıra geçmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi değişken 5'in uzunluğunu bize 13 olarak verdi. Ama burada şimdi sıkıntı yaşayacağımız bir nokta olabilir. Hemen onu şöyle örnekleyelim. String değişken 6 eşittir Selçuk Candan. Bakın 6 karakter burada, 6 karakter burada verdik. Bir de burada boşluğumuz var. Toplamda 13 karakter. Şimdi tekrar integer değişken 6 uzunluk diyorum.
Değişken 6 nokta length'e eşitledim. Diyorum ki cout değişken 6 uzunluk değişken 6 alt tire uzunluk. Normalde bize söylemesi gereken şey 6 burada, 6 burada, 12. Bir de boşluk 13'tü. Bakalım programımız bize kaç diyecek. Gördüğünüz gibi beklediğimizden, olması gerekenden bir fazla söyledi. Neden böyle bir şey yaptı? Burada kullandığımız Ç harfinden dolayı. İngilizce karakterler arasında yer almayan bir harf olduğu için bunu CH, tam emin olmamakla beraber CH şeklinde düşündüğünü düşünüyorum yani. O yüzden bir karakter daha fazla söyledi. Ama bunu Selçuk yaptığım zaman make diyorum tekrardan. Bakın beklediğimiz değeri verdi. Şu an içerisinde herhangi bir alfabeye uyumlu olmayan karakter olmadığı için, bizim alfabemizden bir karakter olmadığı için değişkenin değerini doğru verdi. Uzunluk değerini beklediğimiz gibi doğru verdi. Bu length'i nerede kullanabiliriz? Bu length her yerde kullanılabiliyor aslında. Döngülerde işte uzunluğu kadar dönmesi için, daha sonra yapacağımız uygulamada göreceğiz bunu. Uzunluğu kadar dönmesi için, belli uzunlukta olup olmadığını kontrol etmek için, yani kontrol, döngü, string'in içinde gezebilmek için, yani çok fazla yerde kullanacağımız, çok nasıl diyelim, çok kullanılan, çok kullanışlı bir fonksiyon. Geçen videoda gördüğümüz aritmetik işlemlerden bazılarını stringlerde de kullanabiliriz. Şöyle basit bir örnek yapalım hemen. String değişken, şöyle str1 diyeyim artık. Merhaba olsun. Str2 dünya olsun. Ve string str3 değişkenimde str1 artı str2 olsun. Ve str3 değişkenimizi ekranda görelim.
Make diyorum. Ve bakın, görmüş olduğunuz gibi burada belirttiğimiz iki değişkeni topladı ve yazdı. Şunu şöyle yapabilir miydik? Daha düzgün yazması açısından. Make dediğimiz zaman bakın araya bu sefer boşluğu da koydu. Çünkü merhabayı verdi. Boşluk koydu ve daha sonra da dünya yazdı. Yani aritmetik işlem dediğim gibi bu şekilde de kullanılabilir. Bu videoda son göreceğimiz fonksiyon ise substr fonksiyonu. Bunlar bir string'i belli bir indeksten başlayıp istediğimiz uzunluk kadar kesmemize, onu tekrardan biçimlendirmemize yarıyorlar. Hemen şöyle kullanımını görelim. String s1 eşittir C++ dersleri. String s2 eşittir s1 nokta substring. Şimdi ilk iki parametre alıyor bu substr fonksiyonu. Birincisi kesmeye hangi indeksten başlamamız gerektiğini, yani hangi indeksten başlamamız gerekiyor. Biz şu an buradaki C++ kısmını almak istiyoruz. Geliyorum ve bakın C de burada sıfırdan başlıyor. Yani indeks sıfırdan başlayacak. Ve 1, 2, 3. 3 uzunlukta olacak. Hemen S2 diyelim. Ve S2 değişkenimizi görelim. Görmüş olduğunuz gibi sıfırdan başladı ve 3 uzunluktakini aldı. Şimdi burada dersleriyi alalım. Onun için string s3 diye bir değişken tanımladım. S1 nokta substr dedim. Şimdi bakıyorum, D harfinin başladığı benim indekse gitmem lazım. Biliyorum ki C harfi indeks 0'dı. 0, 1, 2, 3, 4. 4'ten başlayacak ve 8 uzunlukta olacak. Cout S3.
Dediğim zaman gelip buraya da make dersem gördüğünüz gibi dersleri kısmını da almış olduk. Bu derslik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda cin komutuyla kullanıcıdan değer almayı, aldığımız değerlerle oynamayı falan göstereceğim. Bu arada yazdığımız bütün derste yazdığımız bütün kodları aşağıya bırakacağım GitHub linkinden bulabilirsiniz. Her dersin sonunda yazdığımız bütün dosyaları ben orada bir repository'e atıyorum. Orada bulabilirsiniz. Sağlıklı kalın, evde kalın, kendinizi geliştirmeye devam edin. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.